Vurun.
Yo, boşuna bağırmıyor arkadaşlar. Adam hediye alıyor yani.
Vurun gelsin.
Ee, adam hediye alıyor. Berkan'dan bir para yağmuru geliyor.
Yetişti bize. Yetişti bize, yetişti.
Teşekkür ediyorum Berkan otuz dört.
Vurun.
Teşekkürler. Berkan teşekkür ediyorum.
Herkes Botan ve Nikotin Kaya abi üç kalp yapsın. Vurun. Nikotin'den bir konser. Bir konser.
Berkan teşekkürler. Evet beş K önde değil mi şu anda?
Konser.
Aynen.
Benim hemşerim konser veriyor, konser. Maşallah maşallah. O bir Siverekli.
dört K gerideyiz. Sedat dört K mı gerideyiz?
O bir Siverek. Mahbub abi geldi. Danimarka'nın zengini. Ünlü iş adamı. Genç kızların sevgilisi. Mahbub Bey. Vur gelsin. Vur gelsin arkadaşlar. Yapıştırın. Ne varsa vurun. Servetimi satıp geliyorum. Yapıştırın arkadaşlar.
Arkadaşlar dört K gerideyiz. Sedat dört K mı gerideyiz?
Vurun. Mahbub abi senin parmakların ağrımıyor mu Mahbub abi? Birini.
Sedat dört K mı gerideyiz?
Aman Allah'ım. Neler oluyor? Neler oluyor burada? Hemen farka bakıyorum. Arkadaşlar vurun gelsin, bize yetişiyor.
Bakayım.
<laughs> Başkan rollen artık, rollen.
otuz üç. En iyi otuz üç. Sedat fark beş K mı?
Rollen, rollen.
Arkadaşlar beş K gerideyiz.
Kimden gelecek? Unicorn.
Arkadaşlar beş K gerideyiz.
Kimden gelecek bir unicorn?
beş K gerideyiz arkadaşlar.
Unicorn istiyorum. Unicorn.
beş K gerideyiz şu anda.
Unicorn. altı milyar kişi bizi izliyor. altı milyar. bir milyar kişi de uyuyor. Vurun gelsin arkadaşlar. altı milyar kişi bizi izliyor. Vurun. Vurun. Mahbub abiden bir gözlük, iki gözlük, Rayban dükkanı açmış Malkrab, üçüncü gözlük, dördüncü gözlük, beşinci gözlük, yirminci gözlük, yirmi birinci gözlük. Neler oluyor ya Rabbim?
Bulut ne yapıyorsun?
Oh my God! Zaza hoş geldin, büyük gurur.
altı K mı gerideyiz? Arkadaşlar altı K gerideymişiz şu anda.
Yenilen duşa giriyor.
altı K gerideyiz arkadaşlar.
Yenilen duşa giriyor. altı milyar kişi de bizi izliyor.
Arkadaşlar numaran dağıldı diyorsunuz.
altı milyar.
Peki şey bundan benim niye haberim yok?
Neler oluyor burada?
Benim bundan niye haberim yok?
Neler oluyor? Kaya abi.
Numaram dağıldıysa benim bundan niye haberim yok yani?
Mahbub abiden bir öpücük, iki öpücük, üç öpücük, dört öpücük, beş öpücük. Mahbub abi bana aşık mı oldun? Altı öpücük, yedi öpücük, sekiz öpücük.
Allah arkadaşlar gidiyor.
Neler oluyor? Neler oluyor?
Yarışma gidiyor şu anda.
Danimarka burada. Euro bölgesi, Fren bölgesi.
Aa, Mahbub orada. Aa, Mahbub, Mahbub karşıma atıyor.
Mahbub abi biz sana getirmiştik o gece canım benim.
Abo.
Bir katlı!
Nikotin.
O bir Siverekli.
Ulan benim bütün destekçilerim karşıda.
O bir Siverekli. Ya yok, senin destekçilerin değil. Biz çağırdık o gece canım benim. Nikotin! O bir Siverekli. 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 Vurun gelsin.
yirmi nokta üç.
Arkadaşlar vurun gelsin.
Arkadaşlar ben yirmi nokta kaç K Sedat var?
Vurun! Neler oluyor?
sekiz K gerideyiz.
Neler oluyor?
Arkadaşlar dokuz dakikam var.
Neler oluyor? Neler oluyor?
sekiz K gerideyim.
dokuz dakikam var.
Bir Zaza kızarsa, bir, bir, bir Zaza kızarsa yazıyı tersten bile okur Zazalar.
sekiz K gerideyim arkadaşlar.
Vurun gelsin. Vurun, vurun, vurun. Dünyanın en inatçı insanları Zazalardır. Vurun. Vurun gelsin.
İrem ne saçmalıyorsun ya?
Hücum.
Ee, şeyleri atsana Nur. Numaran yayıldı yazanları atsana. Mahbub teşekkür ederim. Mahbub teşekkür ederim. Ya adamım teşekkür ederim. Beni de kırmıyor. Yani diyor ki e, hani seni de seviyoruz, onu da seviyoruz diyor. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Aynen öyle. Oh my God. Başkan senden büyük bir şey bekliyorum. Vur gelsin. Kızların başkanı.
Arkadaşlar
Kızların başkanı da burada.
dokuz K gerideyiz.
Vurun gelsin arkadaşlar.
dokuz K gerideyiz arkadaşlar şu anda. Ve dokuz K için e, şu anda dokuz dakikamız var arkadaşlar.
Tamam. Ama gerçekten bugün, bugün, bugün,
dokuz K için dokuz dakikamız var. Ben neler almış insanım. dokuz dakikada neler yapmış insanım yani.
bugün gerçek Cizre halkı da burada. Gerçekten burada. Çünkü Botan burada, Botan.
Mirkotin. Teşekkür ederim Mirkotin. Ya bu şey demek oluyor. Seni de seviyoruz, onu da demek oluyor.
Ha Botan ha. Evet.
yirmi dört Vedo yirmi dörtten bir para yağmuru.
Yetişiyor bize, yetişiyor. Vurun.
Kaç K fark var? E, Sedat.
Vurun.
Sedat söyle lütfen. Sedat lütfen söyle. Bulut ne yapıyorsun? Kurban oldum. Barış şunu alayım mı?
Vurun.
Oradan bir tane al kendine.
Bir kotinden bir konser geldi.
Acil bir kod ve dolap demiş.
Benim hemşerim yirmi beş Dadaş burada.
Ama ona da geliyor.
Dadaş!
Ona da geliyor abi. Ona, ona da hızlı hızlı geliyor şu anda.
Dadaş da bir para yağmuru. Giresun yağmuru.
otuz bir K'da oldu herif.
Benim abim geldi be. Benim iki gözüm abim de geldi.
yedi buçuk K mı fark? otuz bir K'da herif.
Dadaş!
Biz, biz şu an yirmi iki K'dayız.
Dadaş, Dadaş, Dadaş. Genç kızların yakışıklı sevgilisi Range Rover'la geri geri Ankara'dan İstanbul'a giden adam. Anarya'yla Range Rover'la Ankara'dan İstanbul'a giden adam.
dokuz K.
Dadaş, Dadaş abi burada. Bakın bakın. Arkadaşlar yenilen duşa giriyor. Ona göre büyük vurun. Büyük vurun. Büyük vurun. Son, son altı dakika büyük vurun.
Gene dokuz K gerideyiz.
Mahbub abi. Senin parmakların ağrımıyor mu Mahbub abi?
dokuz K gerideyiz ve ee, arkadaşlar altı dakikamız var. dokuz K gerideyiz. dokuz K.
Arkadaşlar vurun gelsin. Dadaş abimiz o kadar zengin ki Ankara'dan İstanbul'a geri geri gitti arabasıyla. Öyle bir zengin. Vurun gelsin Dadaş abi vur. Lehin lehin. Yenilen duşa giriyor. Son yedi dakika. Lehin lehin.
Sedat kaç K fark var?
Telefon numaram yayılsaydı benim bundan haberim olurdu arkadaşlar. Benim haberim yok.
Mahbub abiden bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık, dört ayıcık, beş ayıcık, altı ayıcık, yedi ayıcık.
Yani yayıldıysa bile haberim yok. Beni arayan biri yok şu anda.
Mahbub abi hayvanat bahçesine çevirdin burayı Mahbub abi. Neler yapıyorsun?
Muhtemelen yanlış bir numara yaydınız.
Parmakların ağrımıyor mu?
Hissetmedim bile yani. Yayındayım, hiçbir şekilde hissetmedim telefon numaramı yaymanızı.
Arkadaşlar vurun gelsin. Yapıştırın gönlümüz zengin. Ya sen cansın can.
Duymuyorum ben. Ar- arayın duymuyorum yani sizi.
Dadaş abiden bir, bir sünnet çubuğu, iki sünnet çubuğu, bir demet lale, bir ut.
Ha yayını bölebilirseniz helal olsun arayıp.
Dadaş abi diyor ki bu TikTok'ta ne kadar hediye varsa hepsine tıklıyorum. Vur gelsin Dadaş abi, inşallah parmağını arabaya değer.
otuz birinci sıradayım. Sedat kaç K fark var?
İnşallah parmağın, senin parmağın arabaya değer Dadaş abi.
Sedat. Sedat bir kıyasla bizi. Sedat bir kıyasla kaç K fark var?
Dadaş abi
on bir K gerideyiz. on bir K gerideyiz.
Unicorn.
on bir K gerideyiz. on bir K gerideyiz.
İnşallah parmağın arabaya değer Dadaş abi. İnşallah parmağın arabaya değer. Vurun. Dadaş abi diyor ki bütün hediyeleri.
Son beş dakika on bir K gerideyiz.
İşte bu. Vurun. Daha birazdan Taha'yı duşta göreceksiniz. Vurun gelsin. <laughs> İnşallah yanlışlıkla parmağın arabaya değer Dadaş abi.
Arkadaşlar bakın beni duşa sokmaya çalışıyorlar. Ee, beni duşa sokmaya çalışıyorlar. Duşa sokmak istiyorlar. Orada birleşmiş insanlar. Ee, ben de onları duşa sokmak istiyorum.
Mahbub abiden bir öpücük, iki öpücük, bir ayıcık, neler oluyor? Senin parmakların ağrımıyor mu Mahbub abi? Mahbub abi senin parmakların ağrımıyor mu?
Kızıl ağlıyor demiş. O ne?
Ağrımıyor.
Sen yirmi iki otuz sekiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben sen cansın can.
on altı K mı fark oldu? Sen şaka yapıyorsun. Gerçekten mi?
Arkadaşlar bir yat ve bir unicorn gelirse ilk ondayız.
on altı K mı fark var?
Vurun bir yat bir unicorn çok değil.
on altı K farkımız var. beş dakikamız var.
Vurun. Dadaş burada Dadaş. Dadaş burada.
Sedat niye o kadar açıldı fark on altı K?
Biz birleşmedik. Zaten birdik. Mahbub abi cansın. Bir yat ve bir unicorn gelirse ilk ondayım.
on altı K fark var.
Vurun. Son dört dakika vurun. Mahbub abi iki gözümsün. Cansın can. Vurun, bütün zenginler burada. Bütün zenginler burada. Yayının piyasa değeri Dadaş abinin de gelişiyle beraber altı yüz seksen milyar dolar oldu. Vurun! Vurun! Şu an altı milyar kişi bizi izliyor. Dünya genelinde bir milyar kişi de uyuyor. User'den bir para yağmuru. Arkadaşlar vurun gelsin. Vurun gelsin. Bir yat bir unicorn'a.
Şu an ben konuşamıyorum arkadaşlar. Fark açıldı.
Nusret'ten bir tane ayıcık. Murat abiden ayıcıklar geliyor.
Fark açıldı şu anda.
Arkadaşlar vurun. Vurun gelsin, ikona girelim. Bir yat bir unicorn çok değil ya. Anadolu çocuğuna çok değil.
dört dakikamız kaldı. Duşa gidiyorum az sonra.
Vurun.
dört dakikamız kaldı.
Dadaş'tan bir altın yağmuru. Bir yat gelirse ikondayız. Bir yat. Bir yat. Yeme de yanında yat.
Hadi vurun gelsin. Son dört dakika. İlk onda bitireyim. Vurun. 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 Vurun gelsin arkadaşlar. Lan altı milyar kişi bizi izliyor dünya geneli.
bir K oldu değil mi? Ne kadar fark var Sedat? Sedat kaç K fark var?
altı milyar kişi. Serdar vur. Serdar'dan asalar.
Beni şato mu kurtarıyor şu an? Beni şato kurtarıyor.
Bir yata ihtiyacım var. Bir yat. Yok mu bir baba yiğit? üç dakika kaldı ve bir yata ihtiyacım var.
Mini on yedide evet görüyorum, ben burada izliyorum şu anda.
Vurun. Vurun. altı milyar kişi bizi izliyor. bir milyar kişi de uyuyor. Dünya geneli bizi izliyorlar. Vurun. Vurun. Serdar abi vurun gelsin.
yirmi K fark vardı. Sedat sen çok iyi hesaplıyorsun.
Bir yat. Bir yat istiyorum.
yirmi K fark oldu.
Bir yat. Bir yat gelir mi? Kadir'cim hoş geldin canım benim.
üç dakika yirmi K fark.
Serdar Baba teşekkürler. Vurun gelsin arkadaşlar. Bir yat. Bir yat çok değil ya. Son asa bükücü de burada. Abo neler yapıyorsun Serdar? Senin parmakların takılı mı kaldı? Ağrımıyor mu Serdar? O yat hangi zenginden gelecek? altı milyar kişi bizi izliyor. bir milyar kişi de uyuyor.
üç dakikamız kaldı.
Ha ha. User. User yat istiyoruz. User. Asalar bizi sevmeyenlere girsin. Vurun gelsin. Mahbub abiden konfetiler geldi.
üç dakikamız kaldı.
Ha muhtar, ha muhtar kıdımından konfeti. Nikotin bana ekmek arası gönderiyor. Selçuk abim de geldi. Son iki dakika ve bir yatta ihtiyacımız var. Yok mu bir babayı git? Var mı yok mu? Var mı? Yok mu? Vurun gel. Aynur'cum büyük vur. Ya bir yat ya çok değil ya. Net donuyor. Yata bas donsa da olur Serdar. Yata bas donsa da gelir.
iki dakika yirmi bir K fark. Ben sustum.
Doğru diyor Mahbub abi. Kadir'den bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık. Hayvanat bahçesine döndü burası. Aman Allah'ım neler oluyor. Neler oluyor. Evet daha için son iki dakika duşa girecek.
Son iki dakika. Yani kaç saniye ben size söyleyeyim. bir dakika iki saniye arkadaşlar.
Muhtar düşmüyor.
Son bir dakika iki saniye.
Kadir, Ka- Kadir'den bir bir TikTok yağmuru. Kadir bir yat gelirse ilk ondayız. Vurun. Vurun. Botan! Cizre halkının gerçeği burada.
kırk üç biz yirmi iki.
Çünkü Botan bir Cizreli. Bir Cizreli.
O zaman yirmi bir nokta üç K mı fark var? yirmi bir nokta üç K gerideyiz arkadaşlar.
Çok değil kapanır. Araba gitse bizi geçer. Vurun gelsin. Son bir dakika.
Araba gelse var ya.
Lav lehin lehin.
Ama kaç saniye var? otuz saniyemiz var arkadaşlar.
Ere ere iyi botu asla. Kaçtası şey. Bir araba gelirse abi direkt direkt ilk dokuzdayım.
Vallahi biri beni kurtarırsa
Direkt. Direkt ben.
Instagram'dan ona teşekkür ederim beni kurtardığı için şu an.
B İ M genel merkezi de burada.
Aa, son on saniye. dokuz, yirmi bir nokta sekiz K mı oldu Sedat? Aynen. Aynen Sedat.
Ayrıca bugün yüz K'yı tamamladım, uyuyabilirim. Ve yendik.
Gidiyorum duşa. Bir şey söyleyeceğim. yüz K, günlük yüz K mı kotan var tamamlaman gereken?
Evet. Uyuma, uyuyamıyorum yüz K'yı tamamlamayınca.
Dün yaptın mı yüz K?
Dün, dün, yok dün altmışta kaldım. Uyumadım o yüzden.
Dün Bugün yüz oldu mu?
Bugün oldu elli yedi. Bu kırk üç. Tam yüz bir.
yüz bir K. İyi, keyfin yerine geldi.
Evet. Benimki o kotam var benim.
Gidiyorum duşa.
E, izleyeceğiz mecbur.
Ay. Bizim şeyimiz nerede?
Kaos var.
Bunu nereye taktın sen?
Kavga var.
Şurada abi. Ha? Onu ben alayım. Ben gidiyorum, geliyorum iki dakika.
Valla sayemde hiç e, normal duş almıyor hatta. <laughs> Benle yapıyor alıyor.
Evet, sayes sayesinde normal duş.
Sınav, şınav çeksin duş yerine. Ta orada mısın? Ta evet.
Yok bizi arar, alayına gider.
Ta istersen şınava dönüştürebiliriz. Islanmak istemiyorsan.
Ne dedin?
İstersen şınava dönüştürebiliriz. Islanmak istemiyorsan.
Bana fark etmez. Karar ver, ona göre hareket edeyim.
O zaman yirmi beş şınav çek abi.
Kim diyor onu?
Hacı diyor.
Hacı beni spor yaptıracak. <coughs> Çekelim. En sevdiğim. Cidden duş cezasından, cidden duş, ce- duş cezasından vazgeçip şınav mı çektireceksin?
Eyvallah sağ olasın Botan. Botan cansın.
Vallahi.
Evet, yani senin için senin için sen
Ben hayat tamam ben hayatta böyle bir şey yapmazdım ama kabul ediyorum.
ya senin için de uygunsa yap.
Bana uygun babacığım. Severiz.
Evet arkadaşlar.
yirmi beş tane.
Şınav çekiyoruz.
yirmi beş tane.
Evet.
Tamam.
Evet ama seni tam göremiyoruz. Biraz bu tarafa gelirsen tamam.
Görüyor musun?
Biraz da bu tarafa gel. Tamam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Vallahi çok da nizami çekiyor. Ben çektiğimde götüm Ağrı Dağı gibi yüksekte kalıyor.
Yok ya, sporla ilgili sorun yok.
Evet.
Nizami çekiyor arkadaşlar. Vallahi nizam.
Vallahi duşa gidiyordum.
Benim
Ha?
benim kıçı, ben şınav çekince kıçım Ağrı Dağı gibi tepede kalıyor.
Yok ya, ben seviyorum sporu. Ah şu interneti alayım. İyi Serbest Hoca, bir şey diyor mu?
Kendine iyi bak. Seni seviyoruz.
Seni seviyorum, öpüyorum. Dikkat et.
Eyvallah, sağ olasın.
Hadi bay bay.
Eyvallah.
Oh.